Herkesin bulunduğu zaman dilimine selamlar. Bugün A'dan Z'ye Arena serisinde Heimerdinger videosu ile karşınızdayım. Dün Zeki abiyle bir video çektik ama o videoda 3. olduk arkadaşlar. Belki bu videoda sıralamamız biraz daha iyi olur diye düşünerekten bir maç daha girdim. Heimer çünkü arena için güzel bir şampiyon. Şimdi burada Örs mü gitsek yoksa yetenek isabet ettirmek kalıcı AP sağlar. Şöyle bir 2000-3000 AP Heimer mi yapsak? Hadi bunu alalım arkadaşlar. Maksimum AP Heimerdinger deneyelim. Yanımdaki arkadaş da cesaret bastı. Akali gelmiş de bunu alıp item alıyorsa direkt rastgele bir büyük item alabilirdi 1500'den. Ha, bu arada Yunara da bugün sunucuya eklenmiş galiba. Yunara mı? Çar'ın ismi doğru mu okudum bilmiyorum ama. 48. Ah be. Taretlerin vurduklarını saymadı. Şunu tam 50 yüke çıkarıp maksimum değişken kuvvet alabilirdik buradan da. Neyse olur. Olur. Talih örsü var. Rel gidelim. Bizim arkadaş daha hızlı prizmatik build kassın. Oyun yine bizi seçti. Hadi hayırlısı. Bir de birinci olursak tadından yenmez. Şunda 48'de değil 50'de kalsaydı az önceki tur çok mutlu olacaktım da. NT. Bakalım yine kime karşı? Fiora ve Aurora'ya karşı savaşıyoruz. Bunu bu oyundan sonra alayım. Zincirleme yıldırım aslında olabilir gibi. Yunara'nın biraz yeteneklerine baktım. Zincirleme yıldırım uyar gibi bu çara. Burada iki adet tankımız var. Ne almışlar? Prizmatik yumurta, yakıcı damga. Bu nasıl olmuş acaba?
Ah be, bir tane bile can alamamak çok kötü oldu. Bu arkadaş da bizim şeyleri fena kırdı ya. Ne onun ismi? Ah be. Yine full stack olamadık. Taretlerimin vurduğu sayılmıyor maalesef arkadaşlar. Taretlerle çok kolay hızlıca stackleriz diye düşünmüştüm ama maalesef düşündüğüm gibi olmadı. W ve E'lerimizle sadece biriktirebiliyoruz lanet yüklerini. Olsun, yine de çok fazla AP kasacağımızı düşünüyorum. Şimdi 6 level olduk. Burada infilak küresini direkt alayım mı? Teşekkürler Hatun. Gaddarlık olmaz bize. Başka bir çare arasak gelirdi. Biz ne arıyoruz ki? Aslında ateşbaz alınabilir. Liandry Riley falan alırız oradan bir şeyler. Tamam, ateşbazı alayım ben. Şu videoda
Herkesin bulunduğu.
ateşbaz mı almışız? Bir ona bakayım hemen hızlıdan. Abi, çok iyi, tamam. Bir önceki Heimerdinger videosunda infilak küresi almışız. Bunu da ateşbazla deneyelim arkadaşlar. Aynı itemla iki şey olmasın. Zaten full artı full prizmatik de gidebiliriz aslında. Rel var. İlahların kılıcı. Tehlikeli arkadaşlar bunlar. Abi şaka gibi ya. Gerçekten şaka gibi. İkisinin de sıfır canı var da Yasuo orada çok yalandan bizi öldürdü ya. Tamam güzel. Hadi kestin onu da Akali. Ey Kali. Akali lütfen. Akali lütfen. Aga be. Olmadı, başaramadı çocuk. Neyse, NT diyelim.
Erken ölmemiz çok kötü. 28 lanet yükü çok az. Yasuo vallahi güzel oynadı orada. Flash'ı falan çok iyi kullandı çocuk ya. Bir arkadaş oyun sesini arttırır mısın demişti. Şu an aklıma geldi. Biraz arttırdım. Bir tane prizmatik denedim. Rune oyucu kalsın. Şuna bir zar. Buna bir zar. Bir tane daha rune oyucuyu aldım. Akali 2000 golda örs alıyor. Prizmatik alıyor. Yani 3 tane olmuş bile prizmatikleri. Çok iyi. Dev katili var Vayne'de. Bunda da savaş senfonisi var. Bunun menzili ne kadar çokmuş öyle. Çok güzel. Eline sağlık Akali. Burada devlerin savaşını izliyoruz. Yunara arada kalmış. Pasifi kritik vuruşla çalıştığı için mutlaka %100 kritik build yapılan build'ler ile oynanacaktır. Yunara'nın Ornn iyi dayandı. Çocuk valla Sion'u olayın içerisinden çıkarsak Ornn vs Ornn'u da parçalayacakmış demek ki. Burada bakalım ilk vuruş ve kara hasat. Aslında gayet güzel bizim için. İkisi de. Bumerangı falan geç hocam. İlk vuruş ve kara hasat iyidir diyelim. Bunlar da çok güçlü ya. Burada Liandry'min olmasını isterdim ama maalesef yok. Burada ortadaki canın etrafına kurulacağım.
Tamam, şuradan bir tane çaktık. İstediğim gibi vurmadı maalesef. Ulan arkadaş, çarın kontrolünü kaybettim ya. Günün ilk maçı, elim soğuk. Ama onu stunlamış olmam lazım be kuzen. Vallahi bir skor bile alamadık. Çok kötü oldu ya. Bayağı rezil oynadım. Günün ilk maçı, elim çok soğuk. Neyse, NT. Bir tane daha prizmatik deneyelim mi? Hadi deneyelim. Winstreak gidiyor olsaydık bunu alırdım ama zaten mecbur bunu alacağım. Çünkü büyü direnci lobisinde değiliz. Full fiziksel hasar lobisindeyiz. Bunun diğeri gelseydi alırdım. Bu da mantıklı değil. Mecbur bunu alacağız. Artık win almaya
Eller cebe savaşçılar. Potayı biraz artıralım.
win almak için dua edelim.
Hadi bakalım. Kelleleri hazırlayın.
Bunda da prizmatik yumurta var. Matruşka var. Master Yi'de mücevherli eldiven var. Bir tane çaktık. Ulan arkadaş, nereye atıyorum ben bu yetenekleri? Abi çok kötü ya. <laughs> Ulti nereye gitti ya? El, tamam insanın eli soğuk olur da bu kadar da olmaz be kardeş. Yani şu Akali bize sövse hakkıdır ya. Neyse, benim acilen bir kendime gelmem lazım. Hayır, bir de işin kötüsü ben bu rezalet oynayışla birinci mirinci olursam ve bu oynayış YouTube'a giderse geçmiş olsun yani, işimiz var. Zaten bugün iki kişi yazmış, kardeş çok kötü oynuyorsun, seni takipten çıkıyorum. Bir ton canım sıkıldı. Ya kuzen, niye takipten çıkıyorsunuz ya? Kardeş tamam, biz dünyanın en iyi oyuncusu değiliz zaten ama böyle bir iki pozisyonda kötü oynadık diye Hayır, zannedersin 10 milyon takipçim var. Lan zaten 60 tane <laughs> takipçim var. Niye çıkıyorsun? Neyse ama adamların zevkine hitap etmemişiz demek ki. Canları sağ olsun, ne diyelim. Arkadaşlar bizi seven zaten muhabbetimize sever. Ben kanal tanıtım videosunda da bahsetmiştim. Arkadaşlar ben dünyanın en iyi LoL oyuncusu değilim. Gameplay izlemek isteyen beni izlemez kanka. Yani bizim hayatta çok farklı başka meşakkatlerimiz var. Anlatabiliyor muyum? Yani şu fight bitsin öyle konuşacağım. Tamam, güzel. Şimdi arkadaşlar ben bu işi eğlence amaçlı yapıyorum. Bu iş benim ana işim değil. Ben hala hazırda bir işe sahip ve hayatta öncelikleri olan bir insanım. Yani üniversitedeyken örnek veriyorum, LoL'de yeteri kadar zaman harcayıp çok güzel liglere çıktık. O zamanki arkadaş ortamımız da buna müsaitti. Hayat şartlarımız da buna müsaitti. Ama ben şimdi 30 yaşına gelmişim. Ben bu işi hobi olarak yapıyorum. Ben ne yapıyorum? Zaten işten geldiğimde arkadaşlarımla akşam oturup farklı oyunlarda, LoL olsun, başka oyunlar olsun, zaman zaten geçiriyorum. Şimdi benim buradaki olayım ne kardeşim? Ben zaten zaman geçiriyorum. Burada nasıl söylenir? Güzel geçirdiğim zamanları video haline getirip YouTube'a yükleyeyim. Hani insanlarla paylaşayım. Zaten sanal ortamdan çok fazla arkadaş edinmiş, çok fazla insan kazanmış kişiler olduğumuz için. Hani kardeşim burada bir kitlemiz olabilir. Daha fazla arkadaş çevremiz genişleyebilir. Anladın mı? Velev ki buranın bana çok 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 ilerleyen dönemlerde, şu an için imkansız da, çok ilerleyen dönemlerde bana buranın bir getirisi olabilir. Bunların hiçbirisine ben yok demem yani, anladın mı? Ama şu an için kardeşim ya sen çok fazla gameplay izlemek istiyorsan, çok kaliteli oyunlar görmek istiyorsan kanka, bu işi e-sporcu olarak yapan adamlar var. Bu işi yıllardır yayın olarak yapan adamlar var. Kanka ben zaten eğlence modunda takılıyorum. Arenada takılıyorum, anladın mı? Ki hiçbir zamanda çok iyi oyuncuyum iddiam olmadı. Ha şu şeyi biliyorum. Türkiye kitlesinin, Türkiye League of Legends kitlesinin çoğundan daha iyi oyuncuyum ama şu an hayat dinamiklerim, hayatımdaki önceliklerim farklı kanka. Benim bir ailem var, bir çocuğum var. Eşim var, kızım var. Ben şu an oturup LoL'de kendimi geliştireceğim diye tribe girip şey yapamam yani. Oğlum bu çar ne yapıyor? Ben anlamıyorum ki bu çarın ne yaptığını. Kankam kurban olduğum, geleceğim zaten, sakin ol da.
Şöyle atarsak stun yer mi? Nice, gayet iyi. Well played diyelim. Ya velhasıl kelam arkadaşlar, uzun lafın kısası ben burada eğleniyorum. Eğlenirken de bu eğlencemi sizlere taşımak istiyorum. Benim zaten yakın arkadaş çevrem de bilir. Öyle çok da kasıntı bir insan da değilimdir yani. Hani bir işi yapamıyorsam yapamıyorum derim. Ben LoL'de öyle üst düzey yetenek gösterebilecek bir adam değilim. Çok uzun zaman oynadığım ya böyle hani günümün örnek veriyorum 24 saatimin 8 saatini 9 saatini 10-12 saatini League of Legends'a ayırdığım dönemlerde de ben çok iyi oynayarak yüksek liglere gelmedim. Ben mantık adamıyım, strateji adamıyım, anladın mı? Yani durum bundan ibaret arkadaşlar. Takipten çıkmanız tabii ki beni üzüyor. Var mı ikiz maskesi? Maske var mı kral diyelim. Galiba yok. Tamam, biz de bunu alırız. Son item'da bir Rabadon alırız arkadaşlar. Bundan toplam kaç AP kazanmışım? 255 şu ana kadar. Burada niye altın kazanıyoruz ya? İlk vuruş gelirse alın arkadaşlar. İşe yarayan çarlarda güzel oluyor. Aa, bu tur bizi savaştırmayacak. Hem AP kazanamayacağız hem ilk vuruştan gold kazanamayacağız. Neyse, İblis Kralı aldıktan sonra full artı full win gittik. Normalde bu bende lanetli item'dır. Ben bunu aldığım gibi kaybetmeye başlarım. Mouse'u çekeyim de kahve içiyordum. İzleyenler fight'ı güzel izlesin. Klavyeden yönlendirelim şöyle. Burada Sion'ları avladılar.
Keskin Gaga takımı elendi.
Bir nüfuzunu alalım arkadaşlar. İçlik değneği alamayacağız çünkü. Ben buraya Rabadon alacağım en son. Dün bu arkadaş güzel Akali oynuyor ama ya. Çocuk vallahi hakkını veriyor yani. Bir de adam cesaret bastı. Rel Runara of. Çocuk kritiği fulllemiş. 50 buradan. 25 buradan. Niye biraz da AP'ye yönelik almış ki itemlarını? AP'den bir şey mi güçleniyor acaba? Çok merak ettim ya. Bu çarı hemen alayım bakayım. Bu şeyin sonunda alacağım.
Planlarda daha büyük görünüyordu. Ya! Hesaplarıma göre. Ya!
Güzel dürtüyorum. Sinirlendir el. Benim kaçmam lazım. Gebereceğim yoksa. Oha! Bizim Akali'yi harcamışlar. Beni de harcadılar. Şeyi tek yedik. Vallahi kötü oldu. Artçı büyü mü alsam? Bir tane zar. Arkadaşlar artçı büyüyü aldık burada. Şunu satsak maalesef alamıyoruz. Rabadon. Ya abi elenmeyelim, kurban olayım ya. Kimle kapışıyoruz? Yunara Yasuo. Yunaralar da maşallah oyun sonuna kaldı ha. Ben bir tane alalım. Büyü direnci işime yaramaz ya. AP yok lobide. Full artı full AD. Mecbur bunu alacağım. Güzel bir şey versin. Zırhdeşme büyü direnci. Ulan o kadar kötü verdin ki. Bunu ver. Büyü nüfuzu tamam. İlki çok kötüydü ya. Zırhdeşme ve büyü direnci ne ya? Ben zaten direkt büyü direnci vardı, onu almadım kanka. Ama bu çocuk ne yapıyor ya? Kankim sen ne yapıyorsun? Allah'ın adını verdim. Nereden vuruyor? Burada da elendik. Geçmiş olsun.
Pek yolunda gitmedi gibi.
Yine üçüncü olduk ya. Neyse NT arkadaşlar. Bu da gelir muhtemelen YouTube'a. En azından Yunaralardan nasıl şamar yediğimizi ve benim iğrenç gameplay'i görmüş olursunuz. Sizden herkese çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet. Bay bay.